Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, son üç ayda Bursa'da vaka sayılarındaki artışa dikkat çekerek tedbirlere daha dikkatli uyulmasını istedi. Vaka artışlarına bağlı olarak kentte bulunan pandemi hastanelerindeki yoğun bakım doluluk oranı da yüzde yetmiş altıya ulaştı. E-Devlet üzerinden Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin günlük olarak raporladığı kentteki günlük toplam ölüm sayıları on dokuz yirmi yedi Ağustos tarihleri arasında günde ortalama kırk dört olurken on dokuz yirmi yedi Kasım tarihleri arasında günde ortalama yüz beş oldu. Ölüm sayısındaki artış üzerine belediye ekiplerinin mezarlıktaki çalışmaları dikkat çekti. Belediye ekiplerince Hamitler Kent Mezarlığı'nda yürütülen çalışmalar havadan drone'la bu şekilde görüntülendi.